Bir, bir şey yapayım. Şimdi benim hayatımda bu genç sevgili falan hep bunlar magazindi. Şimdi artık magazinim yok. O zaman bu magazinde bir tek bunu tuttururlardı. Bak burada itiraf edeyim. Hayatımda ilk defa kendimden küçük olan biri bana aşık oldu. Ve ben orada ilk hayatımda küçük, bu da Uzay Heparı'dır.
Aa,
Evet. Biz bin dokuz yüz seksen yedi yılında, ben otuz altı yaşlarındaydım. Uzay yirmili yaşlardaydı.
ağzım açık kaldı.
Bak burada itiraf ediyorum bunu. yirmili yaşlardaydı ve e, Mehmet Ali Erbil'in Matine Suarı adlı bir kabaresi vardı. Bir de Yeşil Kabare, Ali'nin kabaresi vardı. Karşılıklı kabaredeydik. Ve bizim grubumuzda da Mehmet Ali Erbil, işte Çiğdem Tunç, Ayşen Gruda, Halit Akçatepe, Necati Bilgiç, İlyas Salman, ben şov yapıyorduk. Bak kadroya bak. Arkamızda da Uzay Heparı, işte e, Levent Yüksel, e, müzik yapıyorlardı. Yani bizim arkamızdaki orkestraydı. Biz şovumuzu bitirdikten sonra da o orkestraya, daha onların hiçbiri tanınmış değildi, Sertab Erener çıkardı. Ve kıyamet kopardı o Matine Suare. Hiç duydun mu adını?
Evet duydum.
Evet, orada. Ve orada Uzay bana aşık oldu. Ben e, Uzay'a dedim ki ya sen kaç yaşındasın, daha küçüksün sen de, ne çağ dışı kadınsın ya. Yani benim yaşım başım boş ver, ben sana aşığım, seni seviyorum dedi. İlk hayatımdaki ilk benden küçük flört Uzay'dır.
Kaç yıl sürdü?
E yok, çok uzun bir sürmedi. Bir, bir sene, bir buçuk sene. Hatta Uzay'ın annesi de bilir bunu. Çünkü her şeyi gidip annesine anlatıyor.
E, Ama iyi saklamışsınız.
Tabii canım, ayrıca o zamanlar böyle değildi ki ortalık yani. Kim kime dumduma, ben meşhur değildim, Uzay meşhur değil, biz ünlü değildik ki o zamanlar. Evet. seksen yedi, ben doksanda ünlü oldum. seksen yedi bu yani sana dediğim. Uzay'ın ilk aşkı olabilirim mesela. Belki başkaları vardır da yani ilk böyle şey, bunu kimse bilmez. İlk defa söylüyorum, artık söylüyorum.
Evet.
Geçenlerde hatta bir yerde alışveriş ederken Nilgün diye biri seslendi. Bir baktım Eti, e, Uzay'ın annesi. O da Büyükada'dan e, arkadaşım da Eti, ama daha sonradan öğrendim Uzay'ın Eti'nin oğlu olduğunu. E, Eti ile de çok iyi dostuz. Hatta beni davet etti. Bozcaada'da oturuyorlarmış, illa gel dedi falan. Çok tatlı bir kadındır. Ya al sana.
Evet aldım vallahi.
Aldın mı? Kapak yaptın mı sana?
Evet yaptım.
<laughs> Hayır, genç sevgili, genç sevgili. Bunun bir başı, başlangıcı var yani. Başlangıcı.
Ama belli ki siz de hoşlanmışsınız sonra.
Yahu ben ilk önce şey, ben çok şaşırdım çünkü kızımı tanıştırdım. Kızım çok beğendi falan, böyle genç bir çocuk falan diye. Uzay dedi ki ben kızım falan benim umurum değil, ben sana aşık oldum dedi. Ben de bir, yani şöyle söyleyeyim sana, bir beş gün direndim. <laughs>
Altıncı gün.
Ama Uzay çok farklı bir insandı. Yani farklı bir çocuktu. Allah rahmet eylesin. Çok genç gitti. Yani o hem böyle çok kaliteli, hem bir içinde bir serseri ruhu olan kaliteli bir serseriydi Uzay. Yani farklı bir adamdı. İyi ki. <laughs> Final budur yani.